Çok iyi ya.
Ekibe bak abi, Allah aşkına ekibe bak ya.
Acayip komik.
Yaslan.
Bir bu video var, bir de Testo'nun videosu var abi.
Yalnız esnedik olduk ha.
Çatır çatır ses geliyor oğlum.
İki tane.
İn aşağı
İzlemiş. Ya boş yapma amına koyayım.
ya.
Salak, bu hesabı Mami de kullanıyor. Kaç kere söyleyeceğiz?
Manyak. Ben 100 kiloyum ya.
215.
Oğlum vallahi olmaz ya.
580 kilo.
Oğlum çatır çatır ötüyor koltuk.
Abi.
Çatır çatır ötüyor koltuk diyor amına.
Abi kendine bak.
Hayır canım.
<laughs>
Yapıyoruz bir aramızda tamam mı?
Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz. Aslan evlatlarım, canım kardeşlerim. Bu gece öyle bir maç var ki vay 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 vay. Büyük derbi.
Galatasaray
Taraftara bak bir kere.
Derbiye hoş geldiniz.
Yakacak.
Arkadaşlar bugün özel konuklarımız var. Testo Taylan kardeşim zaten kendini kanıtlamış birisi. Çoğunuz tanırsınız. Eren Karayılan kardeşim de öyle. Testo Beşiktaşlı. Eren'i bilmiyoruz. Eren'i bu maçta
Galatasaraylıyım dedi ya.
Siyah giymiş.
Sen çok konuşma oradan da.
Ceyhun abi bizimle bugün.
Tribünler
Nereye koyacağız kamerayı ya?
Kamerayı güzel küçült abi.
Tribünlerin güzelliğine bakın, güzelliğine.
Küçülteyim mi?
Vay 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 vay. Ya Beşiktaş kaç tane Beşiktaş var?
Az gelmiş sanki
2000 tane Beşiktaş olsa ne yazar ya? 50 bin kişilik stat.
2-0 abi 2-0.
3-1.
Eren.
Biz 2 olacağız Galatasaray olarak. Siz de 0.
Beşiktaş 2-1 kazanır.
Arkadaşlar ben de 3-1 Beşiktaş kazanır diyorum. Videolarımızı lütfen beğeniyorsanız like atmayı, kanala abone olup bize destek vermeyi unutmayın. Özel like bekliyoruz arkadaşlar.
Benim oğlan da konuşuyor. 2-1, 3-1 neyse. Bugün Okan evladımız sınav günü. Bak gayet açık söylüyorum. Sınav günü bugün. Beşiktaş başkanına teessüf ederim kardeşim. Yani çok beyefendi gibi görünen bir kişiydi. Galatasaray'a kongresinde.
Yine beyefendi ama şimdi öyle deme, beyefendi.
Ya öyle ben kabul etmiyorum, kusura bakma, sen kabul et.
Her camiada olan bir şey bu ya.
Beşiktaş kongresinde Galatasaray'a hakaret ettirip o da oradan seyretti. Ağzını açıp da konuşmadı.
Adamın yastığı
Demesi lazımdı ki evlatlarım yapmayın, küfür etmeyin, Galatasaray'a hakaret etmeyin diyecekti. Demedi. Sanki onlara katılmış gibi sustu. Onun için eleştiriyorum.
İstiklal Marşı.
Sönmez bu şafak yıldızıdır, parlayacak o benim, o benim milletimindir.
Detone oldu.
Çakma kurban olayım, kanlarımı sonra Hakka
Ya gerçekten hasta ya.
Terlemiş.
milletim istiklal. Osimhen maskeyi çıkarmış. Bugün korkun ondan.
Takacak şimdi.
Hayır, çıkartmış atmış.
Allah Allah.
Kalkmış ya Allah.
Çıkaramaz Vidal'ın suratı. Çıkaramaz ya.
Ay çıkartmış ya gör işte. Sana yakışanı yapar.
Ve maç başlıyor.
Ya ne alaka abi?
Hadi yıkın şurayı.
Evde verilen infolar niye bu kadar yanlış ya? Her info yanlış olabilir mi ya evde?
Yıkın şu stadı bir kere ya. Şu 5-0 acısını bir çıkartalım.
Şunu artık.
Bana düştü vallahi.
Vallahi düştü.
Düşünce yemin ediyorum Galatasaray kaybediyor herhalde. O aslan geldi.
Ya ama manyak manyak konuşma, sinirlendirme beni ya.
Boş ver.
Yanlışlıkla düştü ya.
Manyak herif.
Merak beni hep düşünüyorsun.
Her zaman aynı boku yiyorsun salak.
Hadi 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 oğlum hadi.
Oğlum o ne?
Çok iyi.
Harika.
Hayır. Dur.
Ya yapma işte şunu ya.
Bravo Semih. Oğlum benim ya.
Çok iyi geldi.
Abi Testo'nun şort biraz <laughs> şey değil mi ya kanka?
Geldi de %100 gol pozisyonu Semih ya.
Koy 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 koy.
Hadi oğlum hadi içeri bas. At.
Koy şuna.
Çıktı çıktı ya.
Hadi be. Hadi be. Hadi be.
Allah.
Koy be koy be.
Ersin Destan oldu.
Ah koyamadı köşeye be.
İşaret geldi. Gabriel Sara. Ortası.
Hadi.
Penaltı noktası.
Koy be koy be. Böyle geçiyor böyle koyanlar. Böyle koyanlar.
Ne oldu lan?
Böyle koyanlar. Böyle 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 herkese.
Nerede şuraya getir.
Böyle çakarlar.
Eren'e çaksanıza.
Evet.
Kral Aslan'ın ikinci ismi Çakıcı.
Baba Eren yalnız kaldı.
Çakar gider.
Eren'e de çak baba.
Nereye çak?
Eren'e de çak baba.
Nereye çak?
Ay çak ya. Çak. Ay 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 kuşlar. Allah'ın tüyü yolunmuş kuşları. Tanıyacaksınız Kral Aslan'ı. Cimbom Galatasaray. Şampiyonum Cimbom'u. Ay Kral Aslan'ım benim be.
Bugün işimiz çok zor ya.
Zor da işte. Bak ben hep takıntılıyım. O Semih'in pozisyonuna takılı kalacağım.
Bu şey Semih biraz zayıf kaldı bence o.
Çok zayıf kaldı ya.
Hadi be.
Aa lan bir şey yok, yürü yürü. Lan yürü orada bir şey yok hadi.
Sarı kart abi. Net sarı.
Hadi oradan ne sarı kartı be, orada puan bile yok ya.
Net sarı kart ya.
Bir dakika izleyelim. Bir dakika izleyelim.
Net sarı.
Hadi oradan.
Bir dakika izleyelim.
İki ayakla girdi ya sanki.
O kadar. <laughs> Çuvalladı bunlar, çuvalladı. Hadi evlatları bastırın bunlara. Bunlar çuvalladı, çuvalladı.
Ya Eren ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Rafa Silva'yla Gedson Fernandes'in nefesini kesin, basın, Beşiktaş biter. Bak söylüyorum size, bak formül veriyorum ya. İki futbolcuyu bitirin, Beşiktaş bitti.
Çok iyi top. Penaltı.
Hiçbir şey yok. Yok yok yok, hiçbir şey yok ya.
Bu arada penaltı gelir mi acaba?
Asla gelmez.
Ya bir vara gitsin, bir daha pozisyonu bir görelim ya. Ne var orada?
Hiçbir şey yok ya.
Ayak var mı orada?
Bir şey yok. Atıyor kendine
Abi baba Allah aşkına atmış kendini yapmayın
Tamam tamam, bir şey yok.
Tertemiz ya.
ya.
Yok bir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok. Tamam penaltı.
Yok.
Kalabalık olduk ya hemen hemen bir şey yok diyor.
Icardi'ye sarı kart attı.
Ay göreceğim ben ya.
Faul var. Faul var abi.
Allah.
Hadi hadi.
Şerefsiz bu hakem ha.
Hadi hadi hadi.
Vallahi hakem var.
Hadi.
İzlemek lazım.
Vallahi faul var.
Hadi. Vallahi deme bana çarparım ha.
Mümtaz amca bile penaltı değil diyor. Sen bir daha sor o soruyu Mümtaz amcaya. <laughs>
Bak al bak bak şimdi bak bak.
Asıl uyusun haydi. Haydi orada bir şey.
Ayağına basıyor.
Haydi nerede basıyor canım?
Abi değil. Tekme atmış ya.
Oha bu nasıl vermez ya? Sarı kart direkt abi.
Tekme atmış.
Hadi hadi.
Bunu nasıl görmedi?
Baba var mı Ceyhun abi yok mu?
Var var, bu ayağına
Baba.
Var var ya.
vurdu.
Baba var mı yok mu?
Var.
Var var var. Sarı kart var bu, sarı kart var.
Sarı kart da var.
Hayır sarı kart yok.
Nasıl yok ya?
Baba ne yapıyorsun sen deli misin?
Sarı kart yok hayır.
Tekmelik olmasa diz
Sarı kart sarı.
Sarı kart yok hayır.
gidecek.
Geçse karşı karşıya.
Gol var.
Ulan her seferinde de aklımız yenmesin yeter artık ya.
Basın var.
Hakem yakın bir de ya dibinde.
Evet.
Çok ilginç ya, nasıl göremedi ya da görmek mi istemedi?
İlginç ha. İlginç mi yoksa bilinçli mi yapmadı?
Haydi atın haydi. Fazla
Faul var, sarı kart yok.
şey yapmayın, uyutmayın. Hadi yallah yallah yallah. Çakın bunlara ikinciyi de sussunlar.
Çok sakin oynuyoruz, farkında mısın?
Tırışka. Tırışkadan nameler.
Baba önündeki kumandayı bana versene ya.
Ne oldu oğlum?
Arada sırada onu da açarım arada.
Kumandalara mı kaldın?
Çok iyi laf sokuyor ama değil mi? Birazdan göreceğim ama. Birazdan göreceğim.
Zor görürsün kıçım.
Ay
Ay ay ay neyi görüyorsunuz babayı mı ha?
Testo biraz sen de bir şey desene oğlum.
Ha?
Sabahtır zorbalıyorlar beni burada.
Allah kuşları ha?
Golü bekliyorum. Bir gol olsun ondan sonra.
Kanaryayı yolduk sıra kartalda. Ay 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 ay.
Bizim en büyük sıkıntımız kanat yok.
Formül ver, kanatlar yolundu sizin de ondan. Ha, kanat var da yolundu. Yolunmuş kanat var sizde.
İkinci yarı çok başka oldu.
Ne başka olacak ya anca gidersiniz.
Yürü lan hadi Yunus. Helal lan Yunus sana. Helal lan Yunus sana.
Bayıl sonu aslanım ama bayıl bana bırak. Bayıl sonu lan.
Fernandes'i pazara gönderdik lan. Allah belanı versin ya.
O Gedson Fernandes'i tüylerini yol onun. Duman et onu orada.
Söylenmedi sana layık düşler benden önce.
Ay ay.
Ulan bunun üstüne gol yerseydik var ya. Hadi be!
Hadi.
Hadi be!
Hadi koçuma bak. Ay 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 ay.
Bunun üstüne yeseydiniz var ya.
Vallahi
Rafa Silva orası yol
Çok güzel olur.
Oğlum lan.
geçen anı değil. Hadi yürü yürü geliyor.
Hadi oğlum hadi. Bak bomboşu geldi. Vur lan şuna vur. Nasıl bir vuruş bu ya?
Hadi be yapma be yapma.
Allah belasını versin nasıl gitti?
Saçımı başımı yolacağım ulan. Saçımı başımı yolacağım be. Hadi cimbom hadi cimbom hadi.
Haydi Cimbom, haydi Cimbom, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Tam zamanı tam zamanı şimdi. Offside var orada.
Oo! Ya o!
Offside var.
İkisi sarı kart ya.
Ya offside var orada.
O da sarı kart. O da sarı kart.
Ya sarı kart falan yok, offside var orada.
Ya bırak hadi Allah aşkına ya.
Offside.
Offside var.
Offside.
Testo ne diyorsun Allah aşkına ya?
Offside var orada.
İki tane
Haydi.
İki tane sarı kart.
sarı, iki tane.
Sarı kart falan yok, offside var orada. Yan saçların lüle lüle.
İlk yarı bitti, ilk yarı bitti.
Kartal sana güle güle.
Evet.
Evet ilk yarı Beşiktaş 0 Galatasaray 1.
Güzel bir ilk yarı.
Evet.
Baba ufak bir yorum.
Ufak bir yorum. Galatasaray oynadı, Beşiktaş seyretti. <laughs>
Ceyhun abi.
Ay ay ay.
Tamamen olması gerektiği gibi.
Cengiz Han'ın yüzündeki anlık sinire bir baksanıza Allah aşkına.
Galatasaray oynadı, Beşiktaş seyretti. <laughs>
Ceyhun abi.
Tamamen olması gerektiği gibi diyor.
O kadar.
2-0. Bir tane daha atıyorsun ilk yarıda.
Sonucu belli.
Yürüyün lan.
İkinci yarı bir tane daha çakarız. İşi bitiririz, geçeriz. Bu kadar basit.
Testo sen ne diyorsun?
Vallahi taktik formasyon değiştirsek bir şeyler olur ama şu an hiç umudum yok.
Ay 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 ay.
Ya Semih ile Mario'nun çıkması lazım ya.
Ben umutluyum. Ben umutluyum ya. Çıkar çıkmaz bilmiyorum ama ben Beşiktaş'ın bu maçı kaybedeceğini düşünmüyorum. En kötü beraberlik.
Ya tabii umut, tabii umut taşıyacaksınız tabii ya. Kuşun umudu sonuna kadar gider.
Bu korner bu arada ha.
Normalde.
Ama zaten ilk yarı bitti.
Normalde çözülebilirsiniz ikinci yarısı bir gol daha yerseniz. İkinci yarı başladı.
Evet.
İkinci yarıda bir gol inşallah olur. Bu iş biter.
Totem olsun bari abi. Bu düşünce biz kazanıyoruz ya. Bunu koy da.
Ya vallahi kafanda patlar Bir daha düştüğü zaman kafana vuracağım, yırtacağım onu.
Mümtaz abi gol mol olunca bak kulaklarım
Hadi bakalım.
Harikasın lan.
Oğlum kendi kendine pas atıyorsun adama.
Geliyor lan ben oraya.
Muslera çıkmadın ya, Muslera çıkmadın.
<laughs> Eren uyudu amına koyayım. Kanka Eren uyudu amına koyayım.
Kafana vuracağım, yırtacağım onu. Hadi bakalım.
Harikasın lan.
Oğlum kendi kendine pas atıyorsun adama.
Geliyor lan ben oraya.
Muslera çıkmadın ya, Muslera çıkmadın.
Allah ya Rabbil ya.
Muslera be, Muslera be.
Bak düşürmeye çalışıyor ya.
Beşiktaş'ın oyun başladığından beri ilk defa gol şansı bu işte.
Yemin ediyorum Rafa Silva öyle bir pas verdi ki eskiden bunu Guti vermişti Real Madrid'e. Aynı pas.
Yerim Guti'yi be. O çevirme. Kartal çevirme. Kartal kavurma.
Abi <laughs> durmaksızın zorbalıyor ya bir de durmaksızın.
Şu anda Beşiktaş'a şu anda çok büyük küfürler var. Ayıp ama.
Yok ya. Bana bak, buradan bir tane koyun vallahi oraya.
Niye küfürleri görmüyor musun?
Sen orada kongrede Galatasaray'a hakaret ederken ne küfürler var, ne küfürler hem de ha. Sizi terbiyesizler sizi. Sen yaparken iyi de onlar yapınca mı kötü oluyor?
Siz de yapıyorsunuz işte.
Ha? Hayır yapacaksan.
Biz de söyleyelim Dursun o zaman.
Yeterince yapın ulan. Helal olsun, yapın ulan, sonuna kadar yapın.
Hiç yakıştıramadık. Yani senin gibi objektif bir insana Mümtaz amca. Senin gibi biz seni böyle bilmezdik. Seni objektif bilirdik biz.
Ya ağzına sıçayım senin.
Allah adam var ha. Koy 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 koy. Yürü yürü çık hadi.
Atın artık lan!
Ya yürü git lan, ne yapıyorsun hakikaten? Manyak. Salak mıdır nedir ya?
Hadi Osimhen! Var lan!
Offside, offside.
Var!
Kaleci offside ya.
Allah belasını versin!
Offside var ya.
Daha yeni kaldırıyor.
Offside var zaten ya.
Ya oğlum offside yok bunda işte.
Hem de 2 metre offside.
Bak!
Ben aslında
Ya düşsün artık ya.
düşürmeye uğraşıyorsun bak.
Ya bana bak, ağzına sıçarım hakikaten, ben iki yapmam.
Hayır hayır.
Vallahi bir yaparım ha.
Hayır hayır yapıyorum ya.
Manyak herif. Kartalın kanatları yanıyor. <laughs> Yanıyor.
Ceyhun abi yine bir kuponda ya, ben onu anladım. Bu 2.5 üst Ceyhun.
Kartalın kanatları yanıyor.
Videoyu maalesef kesmek zorundayız.
Ondan da oradan sonra iyi kötü Avrupa Ligi'nde de namağlup aslında.
Yani telefonda biraz sorun olmuş. Yani ikinci gol yok maalesef.
Oradaki sürpriz şey tabii yani o deplasman.
Oha! Amına koyayım, hiç beklemiyordum.
Videoyu maalesef kesmek zorundayız.
Ondan da oradan sonra iyi kötü Avrupa Ligi'nde de namağlup aslında.
Yani telefonda biraz sorun olmuş. Yani ikinci gol yok maalesef.
Oradaki sürpriz şey tabii yani o deplasman.
Yanlış yok.
Osimhen vurdu gol!
Ay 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 ay. Böyle koyarlar.
Abo.
Kartala böyle
Salmaz ki amına koyayım. Bu saatten sonra izle şimdi Mümtaz amcayı.
koyarlar. Kartala böyle koyarlar. Böyle koyarlar kartala. Haydi Allah.
Hadi kümeye, Beşiktaş kümeye.
Kartal kavurma. Kartal kavurma. Yanıyor kartal. Kıçından tutuştu.
Beşiktaş kümeye.
Kartal kıçından tutuştu. Yanıyor, yanıyor.
Bak tabloya bak, tabloya.
Ay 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 ay.
Tabloya bak, tabloya.
Ay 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 ay.
Helal olsun be Osimhen.
Kartal kavurma var bu gece. Tak tak tak.
Bu sabit, bunu çevireceksin böyle.
Allah'ın kuşları. Gördünüz mü baba?
Öbür tarafa Mümtaz abi.
Hadi gelsin üçüncü de.
Mümtaz abi bozdun ya, bozdun.
Az çıktı olsun.
Mümtaz abi bozdun, bozdun.
Ay çıktı ulan manyak.
Mümtaz abi.
Zülfen şeyi vermişler benim elime. Geliyor, üç de geliyor. Üç, üç, üç geliyor. Üç geliyor, üç. Üç, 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 üç.
3 3 3 3 3. Taraftar deli 3 istiyor.
Şapkalar. Ay, ay, ay. Benim oğlan balkon sefasına çıkıyor. <laughs> Balkon sefası başladı. <laughs> Ay ay ay. Benden dalga geçersiniz ha.
Ben de bir balkon sefası yapayım mı?
Sizi gidiler size ha. Bakın bakın. Kartal kuşları bakın. Allah'ın kuşu, benim oğlan bunu yere atıyor devamlı. Böyle aslan yer adamı, yer yer. Adamı yer bunlar. Bu aslan var ya, adamı yer. Allah'ın kuşları. Bakın da görün. <laughs> Ay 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 ay.
Paramparça yapar, paramparça.
Benim oğlan balkon sefasına çıktı. <laughs>
Maç biraz tatsız, o yüzden bir balkon sefası şarttı ya.
Biz var ya, yemin ediyorum hiçbir şekilde böyle hayal etmedik. En kötü diyorduk ki biz de gol atarız.
Daha kongrede bağırırsınız.
Yani gol atmamıza bile fırsat vermediler.
Kral aslana hakaret edersiniz, küfür edersiniz.
Testo atlayacaktı, ben bir şeyler yapacaktım.
Evet. Maç daha bitmedi gerçi.
Böyle geçirirler işte size.
Bitmedi daha, buradan sonra bir şey
Böyle
Tabii canım.
olmaz yani.
yaparlar sizi.
2-0.
Böyle cezalandırırlar. Sizi reziller sizi.
Vallahi hiç böyle hayal etmedim ha.
Hadi bir tane daha bunlara.
Yemin ediyorum bak.
Güç olsun. Beş olsun.
Bir şeref golü umudum var ama.
Ah ulan koyamadım kafayı.
2-1 umudum var.
Ulan bıktım be. Aylardır 5-0 5-0'dan bıktım ya. 5-0 diye diye sabah yatıyorlar, akşam kalkıyorlar 5-0 diyorlar ya.
Gedson ne yapıyorsun sen ya Gedson?
Son bir isteğim senden değil.
Baba
Ya ne alaka amına koyayım, ne alaka ya? Ne alaka ya?
aylardır 5-0 5-0'dan bıktım ya. 5-0 diye diye sabah yatıyorlar, akşam
Gedson ne yapıyorsun sen ya Gedson?
Nasıl bir ortam bu
kalkıyorlar 5-0 diyorlar ya.
Son bir isteğim senden değil
amına koyayım?
Baba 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 nasıl çekiyor baba baba hop indir aşağı.
daha dilerim. Bunca yıl sonra yine bu istek çok mu söyle.
Baba, baba geliyor.
Çıldırtsan da seninim, yalvarsan da seninim. Tiryakinim, tiryakinim.
Kim ya?
Bir kor gibi yanar.
Ceyhun abi tamam abi. Ceyhun abi pistten alalım. <laughs>
Geçer.
Bir daha koy, bir daha koy.
Size koyduk mu sonra?
Bir daha koy.
Son bir isteğim senden, bir daha deneyelim bunca yıl sonra
Abi çok iyi sesi var ya. Çok iyi sesi var ya.
Bu istek çok mu söyle, çıldırtsan da seninim.
Vallahi alacağım şimdi.
Şey mi dostum?
Yine yangınlar yine ben.
Bu mu?
Ama kardeşim Allah sesine güç versin. Maşallahım var. Yani şu an 2-0 yeniyoruz diye biraz da duygusal.
MS1 1.5 yok, ben Ceyhun abiyi tanırım. Ceyhun abinin bu 2.5 üst bekleme şeyi bu.
Aa, şey giriyor.
Bir tane atarız.
Yine hüsran her daim hayallere kalmaz ki.
Herkes sustu, Eren'i dinliyor amına koyayım.
Mecalim hüsran.
Feryat figan kalbim. Yenilmedim o zalim.
Harbi 3 tane olduk. Tam üstüne söyledim.
Ay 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 ay.
Bir tane pozisyonumuz var, bir tane.
Ya bir tane değil de yine 3-4 tane var da.
Net gol pozisyonu bir tane var ya.
Ay ay geliyor, ay geliyor.
Yemeyelim.
Ay geliyor, ay geliyor, ay ay ay, ay geliyor.
Vurdurmayın lan.
Penaltı. Penaltı. Ay ay ay, çalmadı penaltıyı. Beşinci yıldızı takacağız. Hem de hakiki yıldız bak. Hakiki yıldız, çakma değil.
Sarı.
Kanarya'daki gibi çakma yıldız değil.
Sarı.
Hakiki yıldızı takacağız. Sarı kırmızı.
Sarı.
5 saat sonra geldi amına koyayım cevap.
Kırmızı.
Sarı.
Kırmızı.
Şampiyon.
Cimbombo.
En büyük.
Cimbombo.
Hayatımda izlediğim en kötü maç var.
<laughs> Bahane bekliyorum.
Harbiden binemez.
Yani bugün Mümtaz Reis zorbalıyor. Tam tersi olsaydı var ya.
Var ya.
Ay şöyle arkama yaslanayım şöyle.
Tadını
Rahat rahat. Arkama yaslanayım şöyle.
Kendini yer atmışsın ya.
Kaldım vallahi.
Ceyhun evladım arkama yaslanıyorum.
Jrokez BJK GS maçını bilene forma hediye edecektin. Dostum sen git o tweet'i bir daha oku bakalım. <laughs> Doğru mu anlamışsın?
O öyle değil. 10 tane forma aldı adam.
Böyle rahat rahat. Oo.
Ben de yaslandım.
Oo. Sinanay da yavrum, Sinanay. Nasıl da koydu Galatasaray.
Evet şu anda arkadaşlar Testo Taylan, Eren Karayılan kardeşime teşekkür ediyorum buraya geldikleri için.
Evet.
Konuğumuz oldular, şeref verdiler.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Mümtaz Reis.
Ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Konuklarımızı nasıl buldun?
Vallahi hepsi aslan gibi delikanlılar.
Testo biraz üzüldü. Testo'ya bakıyorsun.
Beşiktaş gol atıyor herhalde.
Gol mü? Aa!
Bir tane attık lan. Bir tane attık bir tane. Bak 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 kızardı.
Bak.
Bir tane attık direkte patladı.
Bak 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 bak. Bak. Bak ben ne dedim? Ben ne dedim? Bak gülüyor, gülüyor. Amına koyayım biliyorum ya. Biliyorum abi, biliyorum. Üst oynamış, üst. Üst oynamış.
Ulan biz bunu işte çok bekledik ya.
Ama işte
Nasıl olur ya?
Çok bekledik biz bunu ya.
Bala bak bala ya. Vallahi billahi böyle şans mı var ya?
Ya olmaz olsun böyle ya.
Tüh Allah kahretmesin.
Yok mükemmel gol ya, bak bak. Dur.
Harika gol de işte biz bunu daha önce atacaktık ya.
Offside var mı?
Yok offside.
Offside yok.
Yok yok. Ya gördün baba.
Güzel.
Köre attı topala vurdu.
Testo senin son bir düşüncelerini alalım kardeşim, ne diyorsun?
Maç hakkında mı?
Maç hakkından önce Testo değil. Testo değil lan, Testo dedim.
O zaten öyle dedi. Sen yanlış anladın. Gol çok geç geldi. Çok kötü oynadık. Biraz zaten son gol futbol şansı. Yani çok keyifsiz bir maçtı vallahi. Bugünü unutmak istiyorum.
Dur belki 2-2 olur lan. Bu arada arkadaşlar Testo'nun uşağı kaçacak, ondan ayaklandık böyle. Arabaya binecekler, son atak.
Son hata izleyelim de. Gol olursa ortalık yıkılır.
Ama harbiden çok balık gibi o ya. Yani harbiden yani. Adam böyle vurdu.
Oğlum geliyor mu lan yoksa? Geliyor mu lan yoksa?
Böyle futbolun ağzına sıçarım ben.
Ya yapma Fernandes. Allah kahretsin.
Çık geliyor üç. Hadi ya gel şimdi. Geliyor şimdi. Şimdi koyacaklar.
Hadi Batshuayi. Vur şuna vur. Yedik.
Allah.
Şurada bir iki dakika çekeyim sizi hemen. Ortaya geç. Gözde abla geç ortaya. Geç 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 geç. Eren senden ufak bir yorum alayım kardeşim. Sen de şeref verdin bu arada.
Her günü. Her günüm bir kar gibi yanar geçer. Son bir isteğim senden, bir daha deneyelim bunca yıl sonra yine. Bu istek çok mu söyle çığlıksan da.
Ayağına sağlık Eren. Kardeşimsin. Geliyor mu lan bir tane? Ben geçirmeye gideceğim şimdi. Arkadaşlar maalesef yenildik. Videolarımızı beğeniyorsanız like atmayı, kanala abone olup bu arada Testo Taylan'a abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kardeşimi zaten tanıyanlar tanıyor. 1 milyona çok yakın. 1 milyon yapalım Testo'yu. Çok özel içerikleri, güzel içerikleri var. Ne diyorsun?
Seneye başka bir derbide görüşürüz.
İnşallah gel, gel. Kesin gel. Maç bitti bu arada.
Misafirlerimiz de vardı. Güzel bir maç oldu.
Ufak bir kız.
Arkada da futbol yorumu dinliyor ya. Efendim aşkım? 6G bizim normalde yokmuş, varmış. Ya biz görmüyormuşuz.
Ne demek?
O da varmış aslında. Ama bizim ana modem 5 zaten. O yüzden o yalandan. Bakma ona. Ne?
Atıştırmalı benim midem iyi değil. Yani şeyden, Paris'ten iyi değil. Ben bugün bir koruma altına alayım. Yarın sabah kahvaltısıyla devam ederim. Yemeyeceğim hiçbir şey.
Abi nasıl duracaksın yemeyip?
Ölüm diyetindeyim. Belki bir meyve yerim akşam maç izlerken, o kadar. Ne maçı hocam? Ha?
Yani
İsimleri saydı zaten hani özellikle.
çok beğendim ben. Bu galibiyet harika oldu.
Testo ev ziyaretini de izleyeceğim.
İhtiyacımız vardı. Dalga geçiyorlardı bizden. Artık dalgada geçemeyecekler.
Misafirlerimiz de vardı.
Artık bundan sonra dalga geçemeyecekler. Bütün
Paris'te ne yedin? Ya biraz bozduk diyeti ya dostum.
hem Kanarya'yı yolduk hem Kartal'ı yolduk. Ne Kanarya ne Kartal artık bize konuşamaz bu sefer.
Rusya'da mahkeme Rus medya kanallarının içeriklerini engellediği gerekçesiyle Google'a 20 desilyon dolar ceza verdi. Anasının
Milyon
desilyon neymiş amına koyayım ya?
kaç sıfır var orada? 1, 2, 3.
Ödenir mi beyler bu ceza?
Videoya
Ne bileyim.
Ali Koç öderdi abi.
like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Aslan evlatlarım.
Tek çekim olsun diyecek şimdi Google Reis.
Bol bol yorum ve like bekliyorum hepinizden.
O kadar parası yoktur ya.
Hayırlı geceler, sevgiler.
Tek çekim olsun 20 desilyon. <laughs>